Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Hepinize güzel hafta ortaları diliyorum. 14 Mayıs 2025 saat 16.00, tam 16.00 ve günlerden çarşamba arkadaşlar. Fakir de bir mesaj attı, neyse biraz sonra bakarım. Fakir'e diyeceğim, özledim seni ya, gel hafta sonu bir canlı yayına katıl falan diyeceğim, bakalım kabul ederse. Şimdi arkadaşlar, evet, ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Çok fazla haber almadım. <laughs> Ya bıktık artık senden ya. Korsikalı dediğinizi duyar gibi oluyorum. Şey yapalım, ben geçeyim Sesli Gazete'ye, siz de bir like mark yapıştırın. Bugün arkamda arkadaşlar Van Gölü'nü aldım sizin için. Van Gölü. Van Gölü güzeldir, Van Gölü. Güzel bir gölümüz yani. Aldım. Enfes manzarası var. Like mark yapıştırın bakalım. Hadi ben de başlayayım arkadaşlar. Evet, haber okuyorum. Şimdi arkadaşlar şu herifi biliyorsunuz değil mi? Şu pis herif. Pedofil. Şimdi bu herif şeye gitmiş, Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmiş. Orada da tabii haklı olarak bazı öğrenciler bu lavuğun burada ne işi var ya falan diye tepki gösteriyorlar. Ondan sonra işte orada bir arbede yaşanıyor. Boğaziçi Üniversitesi'ne konuşmacı olarak getirilen gerici Nurettin Yıldız'ı protesto eden sıra arkadaşımız darp edilerek salondan çıkarıldı. Utancınızı salonların duvarlarının ardına saklayamazsınız. Gericilerle ve onların koruyucularıyla hesaplaşacağız filan, bunu şey yapıyor. Tipli öğrenciler, oradan buldum. Diğer haber siteleri de vermiş. Yani Türkiye'de eğitim seviyesinin, yani eğitim kalitesinin daha doğrusu nerelere düştüğünü bilmek için biliyorsunuz bir Boğaziçi Üniversitesi vardı Türkiye'de. Boğaziçi Üniversitesi hakikaten böyle herkesin giremediği, işte belli bir dilime giren öğrencilerin girdiği bir üniversiteydi. Onun gibi bak başka üniversiteler de vardı. Bilkent şudur budur. Her şeye el koyduğu gibi AKP buna da el attı. Boğaziçi'ne çöktü. Boğaziçi'nde işte şimdi yeni bir rektör atandı. Rektörü protesto eden diğer üniversite hocaları vardı. Onların başına gelmeyen kalmadı. Öğrenciler işte tutuklandı, gözaltına alındı vesaire. Gittiler hukuk fakültesi açtılar. Hadi tamam dersin. İmam şey neydi lan onu? İlahiyat falan mı? Öyle bir şey açacaklardı galiba. Açtılar mı bilmiyorum. Açtılar, açmışlardır. Öyle hayal meyal hatırlıyorum. Yani o kadar saçmalık oluyor ki ülkede.
Ya arkadaş, Nurettin Yıldız'ın Allah aşkına Boğaziçi Üniversitesi'nde ne işi var ya? Yani Boğaziçi Üniversitesi Nurettin Yıldız seviyesine düşmüş. Düşün yani, Nurettin Yıldız Boğaziçi <laughs> seviyesine çıkmış değil. Yani üniversitelerin seviyesi Türkiye'de Nurettin Yıldız'ı konuk edecek kalibreye kadar inmiş yani. Lan bu pedofil yobazın teki yani. Bir de onu dinlemeye gidenler var orada lan. Siz Boğaziçi Üniversitesi'ne nasıl girdiniz? Nasıl bir üniversite oldu lan orası? Yani dünyanın ilk 500 üniversitesine giren bir üniversiteydi. Yani asbelkader o kadar da şey değildi yani. Türkiye'de çok iyiydi. 2000'li yılların başına kadar dünyada da iyi bir yeri vardı yani. Oraya giren, yani biliyorsunuz bunu. Söylememe gerek yok. Arkadaş bunları özellikle yapıyorlar. Kanırta kanırta yapıyorlar. Diyor ya o bunların it kopuğu işte, alışacaksınız bu düzene falan diye. Yani bu rezalete alışacaksınız diyor. Ulan Nurettin Yıldız kim köpek ki yani onu <laughs> Boğaziçi Üniversitesi'ne gider. Ne konuşabilir? Boğaziçi Üniversitesi'nde konuşabilecek nasıl bir donanımı var da Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyor, şey yapıyor. Bunu işte mahsus yapıyorlar yani. Bu bizim adamımız, bizim sistemimiz. Bunu kabul edeceksiniz. Artık bundan böyle ilim, milim adamı, bilmem işte siyantifikler falan, onları unutun yani. Bundan sonra böyle lavukları getireceğiz. Bunları konuşturacağız. Siz de eşek gibi dinleyeceksiniz diyor. Ay ay. Evet. Çok üzüldüm. Uruguay'ın eski devlet başkanı, saraysız başkan Jose Mujica hayatını kaybetti. Gerçekten üzüldüm yani. Güzel bir adamdı. Fransız Yann Arthus Bertrand'ın bir kanalı vardı. Human diye. Bu Human kanalı, Human işte neyse, Human diye mi okunuyor neyse İngilizce'de. Orada dünyadan böyle değişik profili olan insanlarla söyleşi yaptı. Orada da vardı bir söyleşisi. Oradaki ilk şöyle başlıyor işte, çok acılar yaşadım, çok acılar çektim. Gerçekten de çok acılar çekmiş adam hapislerde, şurada burada filan. Yıllar boyunca bir sayfa kitap açmadım, açamadığım oldu. Yani okuyamadığım oldu. Bugün işte köylü olarak hayatıma başladım. Daha sonra toplumumun faydasına ne yapabilirim diye düşündüm. Devlet başkanı oldum. Yıl 2015. Ama yarın herkes gibi toprağın altına gideceğim. Kurtlar bedenimi kemirecek ve herkes gibi yok olup gideceğim diye devam eden bir söyleşiydi. Benim Instagram'da bulabilirsiniz onu. Hayatını kaybetmiş. Yani adam olması gerektiği gibi, bir devlet adamının yaşaması gerektiği gibi yaşadı. Bize adam ülkeye bir tane helikopter alacaklar Cumhurbaşkanlığı için. Cumhurbaşkanlığı mı için alınsın yoksa sağlık için mi kullanılsın? Çünkü Uruguay dağlık bir bölge aynı zamanda, dağlık bir ülke aynı zamanda.
İşte biz bunu buna tahsis edelim filan, bunların tartışması filan nasıl olduğunu filan anlatıyor. Çok enteresan bir tecrübesi var adamın. Yani buna bakıyoruz şimdi adam Vosvos'la filan geziyordu. Bu nere? Tayyip nere yani, değil mi? Bu nere? Tayyip nere? Evet. Allah rahmet eylesin demek istiyorum. <laughs> Şimdi birisi çıkıp der, kafirin ardından Allah rahmet eylesin der mi lan? Rahmet Allah sana ne ister, yapar ister eder. Allah Allah. Allah'ın rahmetine şey mi koydunuz? Evet, Erdoğan'dan yerel yönetimlerde yetki değişikliği sinyali. Evet, beklediğimiz şey de buydu. Şimdi işte Kürt açılımı bilmem ne barış filan, oradan böyle bir buna bir özgüven geldi. Ondan sonra yeni hukuksuzlukların peşini biz nasıl ardından yani getirebiliriz filan diye düşünürken zaten maksadı belediyelere de direkt çökmekti arkadaşlar. Yönetim değişikliği yetki sinyali vermiş arkadaşlar. Büyükşehir ve ilçe belediyeleri arasındaki yetki paylaşımının gözden geçirilmesi gerekiyor diyor. Tabii devam ediyor. Diyor ki İstanbul'da yürüyen soruşturma belki de Cumhuriyet tarihinin eşi benzeri görülmemiş bir suç organizasyonu örneğidir. Yok ya, biz bir tane örneğini biliyoruz 17-25'te ve sonrasında gelişenler, para sıfırlayan bir o zaman başbakan mıydı? Neydi? Bir tane adam biliyoruz biz ya. Adını şimdi unuttum, ümmetinin lideri yani. <laughs> Ne hırsız bir adam. Hem hırsız hem diplomatsız, namussuz, ahlaksız bir adam. Öyle biliyoruz yani ya. Yani bu suç organizasyonu örneğinden daha iyi bir örnek var yani. İstersen biz onu şey yaparız. Sen unutmuş olabilirsin yani. <laughs> Her gün yaptığın için bu işi. Öyle ki ülke güvenliğini tehdit edecek boyutlara ulaştığı anlaşılıyor. Değil mi? Tabii başkası çalınca ülkeyi tehdit manasına geliyor. Siz çalınca kontrollü çalma olduğu için bu sizin kontrolünüzde. O sizin için bir tehlike arz etmediği için devlet için de, çünkü siz devlet olarak görüyorsunuz kendinizi. İstediğiniz gibi çalabilirsiniz siz. Şimdi burada buna neyse ona da geliriz. Kayyum açıklamalarıyla alakalı arkadaşlar. Bak, biz bu adamı tanıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu adamı tanıyoruz. Bu adam bir şey söylediği zaman onun arkasında başka bir fikir var. Yani söylediklerini ters anlamamız lazım. Veya söylediklerinden muhakkak muhakkak bir manası var bunun aslında. Boş konuşuyor da boş konuşmalarında aslında niyet, bir niyet, bir şey var, bir manası var. Terör örgütünün feshinin ardından bak ne dedim demin? Şimdi terör örgütünü feshediyoruz filan, tamam, oradan ben bir gaza geleyim, bir desteği alayım. Ondan sonra ben şu belediyelere yükleneyim hesabında.
Siyasetin daha güçlü şekilde devreye girmesiyle belediyelerdeki kayyum uygulamalarının yeniden istisna haline geleceğini düşünüyoruz. Yani belediyelere şimdi kafasına göre bu kayyum atıyor biliyorsunuz. Ne diyor? Kayyum ataması için de bahanesi terörle iltisaklı, teröre yardıma yataklık yapıyorlar filan diyor. O olmazsa işte bunlar üçkağıt yapıyorlar, rüşvet alıyorlar filan diyor. Bu yeni bir kılıf. Yeni bir kılıf diyor ki biz şimdi bir elimizde belediyeler kaldı. Şimdi bir anayasa desteği falan da alırsak DEM Parti, MEM Parti bakalım bize inşallah yamuk yapmazlar. Bak kıyak geçiyoruz filan, barış yapıyoruz filan diye. Halbuki Kürtlerin burada kazanımı da ne olacaksa onu da bekliyoruz. Merakla bekliyoruz bakalım Kürtlere ne verecekler. Kürtçe dili özgürlüğü mü verecekler? Ne olacak bilmiyoruz, bakacağız. Şimdi bu kayyumun adını değiştiriyor. Yani zaten hani beni buna mecbur etmeyin. Yani bütün belediyelere ben çökersem ve belediyeler benim emrime amade olursa yani kayyum atanması için de bir gerekçe kalmayacaktır diyor. Bundan anlamamız gereken tek şey bu. Yeniden istisna haline geleceğini düşünüyoruz. Zaten istisna olması lazım. Hatta olmaması lazım onun. Belediyeler, ulan bu şirket mi? Hadi şirkete atadın, tamam şirket. Hadi diyelim. Ulan belediye milli irade diyorsun. Belediyelere yönelik yeni düzenleme vurgusu işte belediyelere kamudan tahsis edilen ve topladıkları mali kaynakların denetimi için yerel dinamiklere ilgili merkezi kurumlara dayanan yeni bir yapı kurulmalı. Şimdi düşünüyor bu, bakalım diyor, buna da bir el atalım. Şimdi bak öyle konuş, bunları söylüyor. Ama öyle bir şey yapacak. Yani belediyelerin elindeki tüm yetkileri alacak, onu işte İçişleri Bakanlığı'na verecek, bilmem ne bakanlığı. Belediyeler hiçbir şey yapamaz hale gelecek. Zaten AK Partili belediye yine gemisini yüzdürecek yani. Olan AK Partili olmayan belediyelere olacak. Onlar bir şey istedikleri zaman alamayacaklar, yardım alamayacaklar. Yok İller Bankası'ndan, şuradan buradan. Onlara istedikleri işte sosyal sigorta borcu var diye biliyorsunuz. Şimdi yardım yapmıyorlar veya işte ödeneklerini kesiyorlar neyse. Halbuki borçlar da bunların borçları yani. Hırsızlık borçları bunların. Güzel, güzel bir plan var. Bu fotoğraf da iyi seçilmiş yani. Merkezi kurumlara dayanan yeni bir yapı kurulmalı. O zaman belediyenin bir manası kalmaz zaten. Belediye bölgesel olur. Yani neyse yerel olur yani. Merkezi olmaz. Belediyenin özelliği odur. Yani ta merkezle bunu meşgul etmemek için olan şeylerdir zaten. Dünyanın her yerinde böyle bir şey var. Belediye.
İstiyor ki her şey saraydan yönetilsin. Belediyeler de saraydan yönetilsin. Evet, Yılmaz Tunç'tan Öcalan serbest mi bırakılacak sorusuna yanıt. Böyle bir durum söz konusu değil, böyle bir görüşme de yok. Yarın başka bir AK Partili serbest kalacaklar. Bunlar biliyorsunuz şimdi panik oluyor burada. Hemen cevap vermek istemiyor. Çünkü talimat almadı. Talimat alması lazım ki cevap verebilsin. Hazırlıksız yakalanıyor soruya. Yani diyor ki ben bu sorunun bana sorulacağını bilseydim önceden ümmetin liderine bir sorardım. Yani bana böyle bir soru geliyorsa gelecek geldi neyse. Ben böyle bir soru gelirse buna ne cevap vereyim? Yani Öcalan'ı serbest bırakacak mısınız sayın ümmetinin lideri filan diye sorardı. Soramadığı için zamanında yoktu. Ne bileyim siz de önceden bir arayın sorun, biz size böyle bir soru soracağız. Buna bir cevap lazım filan. O işte hazırlıksız yakalanmış. Böyle bir durum söz konusu değil. Böyle bir görüşme yok. Zaten bizim iç tüzük bilmem ne infaz kanunumuzda olan şeyler var. Götürüyoruz ama bana bakmayın, sormayın ya, tamam sormayın. Ümmetin lideri ne derse olacak zaten. <laughs> Hesabında böyle göt göt kameralara bakıyor. Evet, Çalışma Bakanı <laughs> Vedat Işıkhan, Çalışma ve AKP. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'dan asgari ücrete ara zam söz konusu mu sorusuna yanıt. 2 gün önce Çalışma Bakanı ne demişti? Dünyanın ümmetinin liderinin sayesinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dünyanın en iyi sosyal güvenlik kurumuna sahibiz falan gibi mal mal konuşuyordu. Sosyal güvenlik kurumuna sahip. İşte oradaki asgari ücretler 22 bin lira maaş alıyor ama dünyanın en iyi sosyal güvenlik kurumuna sahip olduğunu iddia ediyor. Yine ve tekrar ediyorum, bir şey ne kadar kötüye giderse bir AKP'li için aslında her şey o kadar iyi yönetiliyor. Bunların kafası o. Asgari ücret soruyorlar. Bu da şu an çok erken bunları konuşmak için, bence çok erken diyor. Bu da öyle. Ben de daha talimat almadım yani. Bu konular bahis mevzu olduğu zamanlara geldiğimizde o zaman ben ümmetin liderine sorarım, söylerim. Şöyle yaparlar zaten. 22 bin lira mı? 25 bin lira yaparlar. Ondan sonra <laughs> derler ki tam 25 bin lira olacaktı. Ümmetin lideri ben vatandaşımı ezdirmem. 25.500 lira olsun dedi ve ümmetin lideri sayesinde 25.500 liraya anlaşıldı falan gibi öyle yapıyorlar ya. Bunu yapar. Yani şu an erken bunları konuşmak için, ne zaman konuşulsun? Ya bunları sen konuşmayacaksın, bunların cevabını sen vermeyeceksin de kim verecek? Her yıl bunun düzenlenmesi lazım. Siz 6 ayda, 5 ayda, 3 ayda bir kendinize zam yapıyorsunuz. Ümmetin liderinin maaşına çatır çatır zam yapılıyor. Oysa ki hiçbir ihtiyacı yok. Maaşa bile ihtiyacı yok onun. Çaldıkları ona hayli hayli yeter, yeter normalde. Çok erken, çok çok erken.
Evet. Yine bir <laughs> Metin liderinin işte şeyde konuşuyor. Neydi lan bu? Grup toplantısı. O grup toplantısını organize şey yapan, işte yöneten de arkadaşlar. O iğrenç kadın var ya, Özlem Zengin denen. Şu arkada görüyorsunuz. Özlem Zengin. İşte yeni bir adam katılmış. Bak bu adam kim? Milletvekili Hasan Ekinci. Herif işte altılı masa bilmem ne muhabbetine işte oradan giriyor. CHP listelerinden herif oradan çıkıyor. AKP'ye geliyor. Yani çok bunu çok gördük bunun örneğini. En son geçenlerde de bir tanesi gelmişti. Geliyor, Ümmetin lideri de buna şey takıyor. <laughs> Rozet takıyor. <laughs> Ondan sonra şöyle bir konuşma geçiyor. Tayyip tabii bunun yani o kadar umurunda değil ki demek ki yani kurşun asker bu herifler. Yani ümmetinin lideri onun şahsiyetiyle yaptıkları, yapacakları, ilmi, bilmi, bagajı, entelektüel kapasitesi falan bununla umrunda bile, bununla zerre ilgilenmiyor. Ümmetin lideri bir kişi bir kişidir. Yani kurşun asker, biz el kaldır dediğimiz zaman el kaldıracak, indir dediğimiz zaman indirecek. Çüş dediğimiz zaman duracak, deh dediğimiz zaman gidecek, bize böyle adam lazım diyor. Onun için umurunda bile değil. Bu diyor nereden geldi bu, hangi partiden geldi? Yani onu bile bilmiyor. Rozet taktı adamın hangi partiden geldiğini bile bilmiyor. O kadar silik bu adamlar. Yani Tayyip'in gözünde oradaki o, bak burada şu görüntüde gördüğünüz orada alkışlayanlar bilmem neler. O kadar silik adamlar yani. Volüm, hacim haricinde hiçbir önemleri yok Tayyip için. Hangi partiden? Özlem Zengin de Gelecek Partisi'nden geldi diye. Ha iyi mi diyor, fark etmez ya diyor. Adam da bu. Ya sen bilmez misin orada bir rozet takacaksın. Milletvekili gelmiş. Yani göteboklu bir ne bileyim bir ilçenin bir yerinden işte belediye başkan, belediye azası gelmiştir. Hadi onu bilemezsin. <laughs> Be milletvekili lan. Yani milletvekili sayısı falan önemli değil. Yani milletvekilleri meclis fonksiyonu olmadığı için ümmetin liderini alsana olmasana aman diyor. Evet, Trabzon'da ilginç görüntü. Polis aracı kırmızı ışıkta bekleyen motorluya geri geri çarptı. Arada da bayağı bir mesafe var. Yani arada bir 3 metre falan var. Mal polis geri geri gidiyor. Niye gittiğini kimse bilmiyor. Ve adama atar yapıyor. Neden dibine kadar giriyorsun? Ve bu adamlar ilerideki kavşakta araçları durdurup ehliyet kontrolü yapıyor.
Ay ay. Deli, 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 deli olmak işten değil ya. Vallahi billahi. Olmamak. Evet, savcı Sayan denen dürrük <laughs> diyor ki Ekrem İmamoğlu tutuklandığında borsa çöktü, döviz ve altın yükseldi. Yani bunu kabul mü ediyorsun? Yarım asırdır ülkemize saldıran PKK kendini feshedince neden Bursa, O'ları U diye okuyor <laughs> bu arkadaş. Neden Bursa yükselmiyor? Döviz ve altın düşmüyor diyor. Belki piyasanın size güveni olmadığındandır. Olabilir mi? Düşündün mü sen bunu? Angut, demek ki bu parametreler bununla alakalı bir şey değil. Demek ki piyasaları sizin yaptığınız yönetiminize bilmem nenize filan bir güveni yok yani. Değil mi? Öyle biz bir açılım yapalım, ekonomi düzelsin. Oh ne güzel ya. Ha dün işte burada yaptık ya, ekonomist konuşuyor yani. Operasyonel işte kazanç var ama şey kazanç yok. Yani insanlar paralarını niye yatırsın ki? Salak mı yani riske girsinler? Yatırım yapsınlar da rantsal kazanım elde etsinler. Operasyonel kazanım elde etsinler. Rantsal etmeyi tercih ediyorlar. Yani böyle bir ülkede ekonomi bir gün böyle durup böyle aa bu borsanın yükselmesi lazım ya bugün şöyle bir şey oldu der mi yani? Yani bunun sizin yüzünüzden olduğunu herkes biliyor. Yarın defolup giderseniz mesela borsa yükselir. Mesela öyle olmuştu belediye seçimlerinde CHP kazanınca öyle bir yükselmişti yani. Yani CHP kazandığı için değil, bunlar kaybettiği için olmuştu. Çünkü bütün piyasa oluyor. Para cansız bir şey ama yani böyle piyasanın kokusunu da alan bir şey yani. Yani AKP gitmedi ki, AKP orada. Evet, Suudlardan ABD'ye 600 milyar dolar yatıracak. <laughs> Ya bu Suudlar da çok gerizekalı ya. ABD Başkanı Donald Trump oraya gitmiş. Şimdi bunlar bu Donald Trump bilmem ne gidiyordu. Bir de kahve vermişler, içmemiş falan, millet onu paylaşıyor. <laughs> Sanki asıl mesele buymuş gibi. Neyse adam arkadaşlar 140 kaç diyor, 142 milyar dolarında savunma anlaşması, yani savunma anlaşması işte uçaklar bilmem ne, ulan 142 milyar liralık savunma anlaşması bugüne kadar şeyle kim yapmış yani Amerika ile 142 milyar. Şimdi bunlar bok gibi petrol var, petrolü çıkartıyorlar, bok gibi para kazanıyor, o kazandıklarının hepsini gidip bir de Amerika'dan silah almaya veriyorlar. <laughs> Böyle böyle angut herifler bunlar. Araştırma, geliştirme bilmem ne. Bunların hiçbirisi yok. Bu Orta Doğu işte Golf ülkeleri, Körfez ülkeleri hiçbirisinde yok bunlar. İşte Dubai, Mubai, onlarda da yok. İyi diyorlar, futbol kulübü falan alıyorlar. <laughs> Bu Trump gidiyor oraya, bunlarla konuşuyor. Bir de bunların arkasından küfür ediyordur yani. Kendi aralarında konuşurken falan ya şu heriflere bak ne kadar pis, ne kadar bilmem ne falan diye konuşuyorlardır yani bunlar. Ondan sonra işte sırf oraya para için gidiyor. Orada anlaşma imzalıyor. Şimdi 142 milyarlık silah alacaksın Suudi Arabistan. Sen kime 142 milyarlık silahla kime saldıracaksın? Yani kimden korunacaksın? Kendini kimden koruyacaksın? 142 milyar. Evet, Hakan Ural. Evet, ekranların beklenen ve özlenen yüzü. Kendi ülkende devamlı negatif dersen şu anda olanı da mumla ararsın. Dur ya ben şunu durdurayım şimdi, ne olur ne olmaz. Bu Ekol TV'de mi çıkıyormuş lan bu? Hakan Ural ile sözün özü. Adam diyor ben 57 yaşındayım diyor. Biz eskiden diyor şöyle zorluklar yaşadık. Ben güvercin beslerdim. Darbe zamanıydı. Güvercinlere çıkmaya asker izin vermedi. Güvercinleri besleyemedim. Sallıyor götünden. Yok işte giderken diyor biz 36 saatte diyor İzmir'e giderdik diyor. Oraya gibi sallıyor da sallıyor, tamam. Biz bunları gördük. Gaz yağı kuyrukları gördük. Lan siktir git. Eşşoğlu eşek. Fıstık gibi bir hayat yaşadın. Millet onları yaşarken o senin <laughs> yani o işte yani sen paparazzi dünyasında bir adamsın yani. Türkiye'de o yıllarda kim yaşadı bunları? Dallama. Umrunda bile değildi Türkiye'deki sıkıntılar, darbe olmuş, o olmuş, bu olmuş. Hıyar. O zaman da darbeciymişsindir sen muhtemelen. Kenan Evren'i seven bir tipmişsindir falan diye diyor. Bugün böyle AKP yalakası olduğuna göre o gün de öylesindir. Kendini böyle boş beleş herifler kendilerini şey zannediyorlar. Kanaat önderi falan, tamam mı? Sanki yön veriyorlar Türkiye'nin işte o sosyal düşünce sistemine falan yani. Bu Ekol TV'dir. Bu neydi o adamın adı? Şu adam var ya. Şu adam kimdi arkadaşlar? Bu unuttum bunun adını. Çağlar Cilara, Çağlar Cilara. Adam da kendini paraladın, ne hallere düştü ya. Ya acaba Çağlar Cilara şunu soruyor mu böyle yanına çekip oradaki bir işte bu programın işte ya, kanalın yöneticisi falan. Ya efendim biz emin miyiz? Bir Hakan Ural'ı mı çağıracağız? Bir gariplik yok değil mi bu işte biz hep çağırıyoruz bu adamı da bununla program. Adam cahil bir adam filan. Hiç dedi mi aklından filan geçmiş midir acaba diye de ben de düşünüyorum. Ama adam belki de şey aman bıktım artık ben parama bakarım yani gelsin öyle işte konuşuruz filan lak lak ederiz hesabı. Evet gerçekten de kısa sürdü arkadaşlar. 24 dakika süper yeter. Ben de artık gideyim. Bugünün konusu evet Mujica Öldü Uruguay Devlet Başkanı ve kayyumlar sona erecek. Bundan sonra bütün belediyeler saraya bağlanacak. Gündem bu. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım, dostlarım benim.